Arkadaşlar selamlar. Bu hafta Aydın'dayız. CF Moto lansmanına geldik. 450 ailesinin tanıtıldığı lansmandayız. Birazdan test sürüşüne çıkacağız ama çıkmadan önce ben size kısaca şöyle modelleri göstereyim. Burada SR 450'leri zaten daha önce videosunu da yapmıştık biliyorsunuz. Zaten halihazırda var olan ve satılan bir model ama sizin uzun zamandır beklediğiniz modellerden bir tanesiydi. 450 NK. Şimdi detay detay anlatmayacağız. Test sürüşünde yine biraz detaya gireriz ama yine burada çok beklediğiniz, fuardan beri, hatta fuar öncesinden beri beklenilen, merak edilen, ne zaman gelecek diye ısrarla sorduğunuz model burada mt450. Birazdan test sürüşüne çıkacağız. Bununla alakalı da size bilgiler vereceğim. Burada da CLC'ler var. Diğer 450'liklerin hepsi aynı bloğa sahip ama burada farklı bir blokla farklı bir klasman var. Hani bu tarz motosikletleri de çok fazla göremiyoruz firmalarda. Size ısrarla keşke daha fazla olsun diyordunuz. Bu modelde getirmişler. İlerleyen dönemde belki ekstra videosunu çekebiliriz sizin için ama bugün sürmeyeceğiz. Bugün diğerlerini süreceğiz. Hadi sürüşe geçelim.
Böyle daha iyi.
Emin misin?
Bence.
Adamın işine karışma.
Tamam, öyle diyorsan iyidir.
Bir aynısını yap.
Videon kötü olsun istiyor.
Videom kötü olursa dislike atarım. Arkadaşlar test sürüşüne çıkıyoruz. Burada NK450'miz var. Burak hocamız. Burada Motopixel Selçuk yine anlatıyor bir şeyler. Doyamadı anlatmalara, doyamadı. Burada Şirvan var. Van'dan geldi. Kendisi Instagram'da paylaşımlar yapıyormuş. NK450 ile çıkacak. mt450 burada. Ben bunu süreceğim. Yolda şimdi anlatacağız. Motopark burada. Sonra motosiklet istasyonu. Ya oğlum.
10 değil, 10 değil.
<laughs> Burada Emre var. Motosikletli çiftin eril kişisi. <laughs> Evet, burada bitler var. Siz neyle çıkıyorsunuz? Ayrı ayrı çıkıyorsunuz değil mi?
Evet, MT ile çıkıyoruz.
Artçılı değil değil mi?
Yok yok.
Ha tamam. MT'lerle çıkıyorsunuz.
İkimiz de özgürlüğümüzü ilan ettik.
Artçı bize gelmez abi.
Ha, hadi bakalım. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Tasarımlarıyla alakalı. NK450'nin tasarımını çok beğendim. Özellikle far tasarımı, şuradaki granaj tasarımları, öndeki çamurluğun tasarımı, bunu çok beğendim. Bir sonraki turda onu da kullanabilirim. Ancak şimdi ilk etapta bunu kullanmak istedim. 450 MT. Bu da tasarım itibariyle çok güzel. Bak, koruma demirleri üzerinde geliyor. Alt koruma demiri, karter koruma, bunlar üzerinde geliyor. 21 18 lastik çap ölçüleri. Boyla alakalı da konuşacağız tabii ki.
Yola çıkıyoruz. Aydın'dayız arkadaşlar. O kadar sıcak ki. Geldiğimizden beri 40'ın üzerinde sıcaklık. Bir de ekipmandı şuydu buydu. Acayip bir sıcak var. Motosikleti anlatmaya başlamadan önce biraz lansmandan bahsedeyim. Tabii ki MT450'ye geleceğiz, onu anlatacağım. Biliyorsunuz daha önce CF Moto hiç böyle şeyler yapmıyordu. Çok eski bir firma olmasına rağmen UMA, Uğur Motorlu Araçlar Distribütörlüğünde getirilen bir marka. CF Moto daha öncesinde 250 SR, 250 NK, 450 SR gibi gibi 450 SR'ın da incelemesini yapmıştık, kanalda var. Hatırlarsınız. Böyle bir lansman yapmak istemişler. Bizi de davet etti. Biz de çıktık geldik. Firmaların bu şekilde lansman yapıyor olması, en azından ürünlerini tanıtıyor olması, tabii ki daha sonra bayilerde muhtemelen test motoru olarak insanlara bunları sunacaklardır ama en azından insanlara sunmadan önce insanların merakını giderecek kişilere bu şekilde davet edip de anlatmaları güzel. 450 SR burada sergileniyor. 450 SR'ı zaten biliyorsunuz. Daha öncesinde satışa çıkıyordu. Şimdi bu aileye bir de 450 NK ve 450 MT ve bir de CLC geldi. Onu da videonun başında gösterdim. Ama bu tarafta sizin çok beklediğiniz, aslında sektörün de piyasanın da bir açığı olan o orta segment 400'lük 500'lük klasmanlarında açığı olan modelleri görmüş getirmişler. Bu arada çok da güzel nokta atışı bir boşluğu doldurdu CF bu motosikletlerle. Hani böyle bir lansman yapıyor olması da aslında bundan sonraki süreçte bu işi ne kadar ciddiye aldıklarını bir göstergesi. Bir de ben dün geldim. Dünden bu yana işte yetkililerle de konuştuk, görüştük. Bundan sonraki süreci de konuştuk. Özellikle satış sonrasına da önem vereceklerini, servislere, bayi ağlarına da önem vereceklerini ve bundan sonra daha iyi şeyler yapacaklarını söylediler. İnşallah söyledikleri gibi olur. Burada hem tüketici kazanır, hem ülke kazanır, herkes kazanır. Bu arada MT de açlık gidiyor ha. Bak 150, 160. Ah, 160'a geliyorduk. Dönelim. Neyse, CF'de güzel şeyler olacakmış arkadaşlar. Söylediklerine göre bu lansmanda bunun bir göstergesi diyebiliriz aslında. Gelelim MT450'ye. Şu an bunu kullanıyorum. Çok merak ettiğim bir modeldi. Bu sene yapılan motosiklet fuarında, İstanbul'daki fuarda görmüştük. Öncesinden de geleceği haberi gelmişti. Motora ilk biner binmez hissettiğimi söyleyeyim bak. Motora ilk defa bindiğimde hissettiğim şey şuydu. Rahatlıktı, konfordu. Motor çok konforlu bu arada. Yani en azından kullandığım süre boyunca selesi konforlu, oturuş pozisyonu konforlu. Motosikletin içine gömülüyorsunuz. Nasıl gömülüyorsunuz? Önde böyle dolu bir görsel var ve siz motosikletle bütünleşiyorsunuz. Burada bir çukurluk var. Oturmuşsunuz, motosikleti içine girmiş gibi oluyorsunuz. Motorla bütünleşmişsiniz. Benim boyum 1.70 olmasından dolayı mesela sele yüksekliği falan benim için ideal. Ayakların konumlanması, burayı sarıyor olmam ideal. Bak öndeki arkadaş teker meker işlerine giriyor.
Şimdi ayağa da kalktığımda gidon çok aşağıda kalmıyor, en azından benim için. Rahatlıkla kullanabiliyorum. Konforun yanında yine ilk hissettiğim şey motosikletin hafifliği. Kaç kilo bilmiyorum ama motosiklet bana çok hafif ve çok kıvrak geldi bu arada. Daha sonraki inceleme videolarımızda teknik özelliklerinden bahsederim. Sele yüksekliği 82 santim diye hatırlıyorum. Ama manuel ayarlanabilir. Orta monoşok amortisör. Onun dışında yer yapmışlar, mekanizma yapmışlar. Biraz daha aşağı indirip bir 2-3 santim daha motosikletin sele yüksekliğini indirebiliyorsunuz. Ayrıca konfor selesiyle beraber de motosikletin sele yüksekliğini de yükseltebiliyorsunuz. Yani bu da 80 ila 86-87 arasında bir yükseklik ayarı sunuyor sizlere. 17 litre yakıt deposu var ama yakıt tabii bilmiyorum ne kadar yaktığını falan bilmiyoruz. Tuş hissiyatları, tuşların konumu gerçekten kendine kalitesini hissettiriyor. Bak burada ABS'yi ve traction'ı kapatabiliyorsunuz. Ayrıca bir şey koymuşlar buraya. Ayrı bir tuş ve çok göze batmayan, düzgün konumlandırılmış, güzel tasarımlı bir tuş. 21 ve 18 inç jant ebatlarına sahip. Bu da arazide daha keyif vereceğini düşünüyorum ki Kayaba amortisörler var üzerinde. Yani hem on-road'da hem off-road'da rahatlıkla kullanabileceğiniz bir motosiklet olmuş. mt450. mt450, nk450 ve SR450 aslında aynı bloğa sahip. Ama haritalandırmaları farklı. Mesela SR450'de top speed daha yüksek ama bunda daha torklu bir haritalandırma var. NK450'ye baktığımızda da mesela onun da alt devirleri çok seri, cadde motoru olduğu için, naked olduğu için o çok daha seri bir motosiklet. Böyle farklı farklı segmentlere aslında CLC'yi de sayarsak 4 farklı segmentte aynı CC klasmanında farklı tarz sevenlere de aslında sen ne istiyorsan onu da sunuyoruz diye farklı farklı rafa dizmiş. Siz gidip istediğinizi seçip alabiliyorsunuz. Fiyatlarını belli oldu ama tam hatırlamıyorum. Şu an fiyat verip de yanlış bir şey söylemek istemem. Bunun dışında bu elcikler mesela üzerinde geliyor. Cam ayarlanabilir bir cam. Onu durduğumuzda göstereyim. Çok kolay ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki mandalları çevirerek, şunları çevirerek. Bak, bak buradan bile ayarlayabiliyorsun. Gördün mü? Hop. Çok kolay. Birçok motosiklette bu ayarlı bunlar ama bu kadar kolay değil. Bazılarında çekiyorum, bazılarında mandal açıyorum falan. O kadar kolay yapmışlar ki. Hatta şunu açalım şöyle. Rüzgar vursun biraz. Gerçi sıcak esiyor ama. Tabii şöyle. Biz burada bunları kullanıyoruz ama toprağa çıkmak lazım. Araziye çıkmak lazım. Araziye çıkmak lazım ki motosikletleri amacına uygun kullandığımız zaman aslında çok daha rahat ediyoruz. O motosikletten daha çok verim alabiliyorsun. Dubleks lastiklere sahip. Aklıma geldikçe söylüyorum. CST marka lastikler var. Daha iyi kaliteli bir lastik de takılabilirmiş aslında. Hop.
Bak sese bak. Çok tatlı. Pata pata pata. Arkadaşlar gelirken mt450 ile gelmiştim. Giderken 450 NK ile gideceğim. Onu anlatacağım size ama bununla alakalı söylemediğim bir şey unutmuşum. Aynaları göstermek istiyorum size. Offroad aynaları. Şöyle bunu sıkıştırıyorsunuz isterseniz şu şekilde. Arazi sürüşünde aynayla işim yok dediğiniz zaman aynayı bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bak bunlar böyle ayarlı. Sonra eski haline. <laughs> Gücün yetmedi mi?
Yetmedi.
İyi mi böyle? Şöyle.
Saniye.
Tamam. Bu şekilde de aynaları kullanabiliyorsunuz. Onu göstermek istedim. Haydi bismillah. 450 NK ile birlikteyiz. MT'yi bıraktık. Daha arazi odaklı, çoğunlukla arazi, offroad odaklı ama onroad'da kullanabileceğimiz bir modeldi o. Bu biraz daha agresif, biraz daha sert, alt devirleri biraz daha dolu bir motosiklet bu arada. Gösterge olarak, işte tuş takımları olarak her şey aynı. Blok da aynı, haritalandırma farklı. Torku beygiri ona göre farklılık gösterebiliyor. Böyle naked severlere, daha çok şehir içinde kullanacak arkadaşlar için ideal bir model diyebiliriz. Zaten biliyorsunuz vergi diliminden dolayı çoğunlukla 300 cc olan motorlar ülkemize 250 cc olarak geliyor. Onun üzerine de fiyat bandı biraz daha yukarı çıktığı için genelde firmalar 250'nin üzerinde çok fazla motor getirmiyorlar. Daha çok işte 600'den 600, 700, 800, 900 bandı, yani 250 ile 600 arasında çok fazla bir seçenek yok aslında baktığınız zaman. O yüzden o kısımdaki naked açığını da, şehir motosikleti açığını da kapatmış durumda. Bunu tasarımı özellikle bu depoyu kavralayabilmemiz, bacaklarımıza sarmamız dolu dolu, burayı rahatlıkla sarabiliyorsunuz. Tabii gelirken bu çukurlarda MT ile daha rahat geliyorduk. Bu biraz daha hissettiriyor haliyle diğer MT'ye göre. Çukurları daha çok hissedebiliyoruz. Bak arka taraftan baktığımızda da önümde de NK var. Kuyruğu görüyor musunuz? Bak kuyruk çok şık. Ama derseniz ki abi NK mı MT mi? Sürüş stilime de uygun, süreceğim yerlere göre de çoğunlukla 450 MT diyebilirim. Onu daha çok beğendim. Aklım onda kaldı. Otele de geri geldik. Yani burada tabii size çok geniş geniş bir şey anlatamadığım için arkadaşlar 450'likleri bak bak tekerde gidiyor. Hoppa kaldırdı gidiyor vallahi. Bak. Daha detaylı incelemelerini ilerleyen günlerde yapacağız. Sorularınız varsa da sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.